Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle e, Boom Extra, yani Boom Plus modunu, yani Boom artı modunu, e, Extra değil, Boom artı yani Plus modunu e, göstereceğim. Şimdi çok hızlı bir şekilde e, bombaların yapımını gösterip geçeceğim. Çünkü e, demin video çektim fakat sesi kaydetmemiş. Sesi açmayı unuttum. Ee, öncelikle hemen şunu söylemek istiyorum. Metro e, videosu, Metro iki bin otuz üç videosu, e, yani pardon, şöyle yeniden başlayayım. Metro iki bin otuz üçün elli dakikalık bir videosunu çektim. Fakat bunu kesinlikle hiçbir şekilde render'a sokamıyorum. Bütün yöntemleri denedim. Ne denediysem olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor arkadaşlar. Eee... Yani çok denedim. Gerçekten çok fazla yöntem denedim. En son ne yaptım? Ee, en son gittim ve o modun, yani o videonun bir videosunu çektim. Yani video çekildi fakat render yapamıyorum ya. O videonun bir tane videosunu çektim. Yani videonun, yani oluşturduğum videonun videosunu çektim. Gene olmadı. O modu, yani o videoyu kesinlikle hiçbir şekilde render'a sokamıyorum. Hani başka bir videola, başka videoları deniyorum, oluyor, geçiyor ama bu olmuyor nedense, bilmiyorum. Yani daha yöntemlerini deneyeceğim ama şu anlık olmuyor. Neyse, hemen moda geçelim. Niye dondu acaba? Hı, geldi kendine. Ee, niye bu kadar kasıyor? Kendine gel. Sen benim bilgisayarımsın, kasmaman lazım. Neyse arkadaşlar, hemen göstereyim. Ee, sarı yün şart arkadaşlar. Sarı yün şart. Hemen e, itemler bu şekilde. Turkuaz yün şart. Turkuaz e, boyanın yapılışını da göstereyim hemen size. Kaktüs ve lapis. E, large bomb. Mor yün. Mor yün de şart. Mor da şu şekilde yapılıyor. Kırmızı gül boyası ve lapis. Ve tabii ki de bombalar. Ve e, dördüncünün yapımı üç, dört tane ikinci seviye bomba ve bir tane de üçüncü seviye ve sarı yün gene şart. E, Nether bomb'un yapımını göstereyim hemen. dört tane blaze tozu, dört tane ghast tear, yani ghost gözyaşı ve bir tane T N T. E, bunun da yapımı bu şekilde. E, oyunun eklediği dünyamıza e, iki çeşit maden var. Hemen o iki çeşit madeni göstereyim sizlere. E, bunun içinden Şunu da şuraya alalım. Kendimizden normal moda alalım. Tamam, çok güzel. Bir dakika, ben şuradan düştüm ve bir buçuk canım mı gitti? Neyse, her neyse. Ee, bunu kırdığımızda içinden iki tane, her zaman daima iki tane çıkar. Yani iki tane bulmanız lazım eğer böyle bir bomba yapmak istiyor iseniz. Ee, bir de bu madeni ekliyor. Ee, peki bu maden ne? Bu madeni kestiğimizde içinden blaze tozu ve blaze çıkıyor. Ee, blaze benim için hiç sakınca değil. Ah, bir daha ateş etme. Tamam, çok güzel. Ee, bazen tabii blaze çubuğu çıkar, bazen çıkmaz. O sizin şansınıza kalmış. Ben hemen Creative moda geçiyorum. Şunları da düzelteyim. Ee, tamam. Şimdi, e, sırada ne var? Şunlar var. Şunların yapımı şu şekilde. Ne işe yaradıklarını göstereceğim. Yani T N T'nin etrafına elmas, altın, demir ya da normal ısınmış taş koyuyoruz. Bunlar da şu şekilde. Ee, bunlar normal doğada var mı bilmiyorum. Bulamadım ben doğrusu. Bunları kazdığımızda patlıyorlar. Patlıyorlar. Ee, taş yenilenmiyor. Fakat, e, demire bakalım. Demir yenileniyor muydu? Demir de yenilenmiyor imiş. Ha ha pardon, ben elimle kırdığım için normalde kazmayla kazdığınızda o taşı, altınıdır, işte elmasıdır. E, patlama farkı yok kesinlikle. E, normal kazmayla kazdığınızda bir daha aynı bu. Bu çıkıyor. Gene aynı. Hemen göstereyim hatta. E, hiç uğraşmadan hemen kazmamızı alalım. Şuraya. Şimdi şunu kazdığımızda işte patlıyor ve, e, gene öldük arkadaşlar. Ben düzgün bir alan geldim arkadaşlar. Bu çayırlıkta patlatacağım. Çok güzel bir çayırlık. Hemen, e, T N T'nin ne kadar patladığını göstermek ile göstermem ile başlamak istiyorum. E, hemen bir kızıl taş şeyi alalım. Redstone alalım bir de. Tamam. Şimdi, e, bu T N T'nin normal patlama alanı bu kadar. Birinci seviye bombanın patlama alanı bu kadar. Yani T N T'den az diyebileceğimiz bir yer. Ee, ama üç T N T harcıyoruz nedense. Tavsiye etmem. Boşu boşuna gitmiş olur. Ee, ikinci seviye şu kadar yer açıyor.
Niye kastıyor bilmiyorum. Map yeni yükleniyor herhalde, o yüzden. üç şu kadar patlıyor. Ee, dört dört biraz daha fazla patlıyor. Onu da şurada göstereyim. dört de şu şekilde patlıyor. Büyük bir alan ve güneş ışığı gibi ya da saç gibi yayılıyor. Ee, tamam, onları bir geçtik. Bir, yok, onu yenileme de. Seni bir şuraya, bir dakika, Magic'i göstermedim. Radyoaktifi göstereceğiz. Bunu direkt zaten at. Ee, şimdi size Magic'i göstermek istiyorum. Magic'in ne farkı var? Yani birinci bomba ile aynı fakat elekt-, şey, e, şimşek çakıyor. Zaten bombanın etkisiyle patlıyorsunuz. Bir de elektrik çarpıyor yani, düşünün. Ee, ve şu kadarlık bir yer açıyor işte. Tamam, Magic'i geçtik. Ee, şimdi nedir? Onu en son yapacağım. Ee, radyoaktif. Radyoaktif yani bomba. İşte gösterdim herhalde. Şu şekilde yapılıyor. Bu da bu şekilde yapılıyor. Onları gösterdim. Şimdi geldi aklıma. Ee, bu da evet, güzel bir krater açıyor. Tahmin edeceğiniz üzere. Bize bir süreliğine körlük veriyor tabii ama o da o kadar önemli değil. Güzel bir patlama yaratıyor. Bunlar ikisi birbirine çakıştığı için olmaz. Ben hemen daha boş bir arazi bulup geleyim. Geldim arkadaşlar. Ee, şu güzel ama bunun dibine kazacağım. İyi güzel bir dibine kazacağım. Şöyle şu şekilde. Şurada kendime biraz yer açayım. Şu kadar lazım tam olarak. Ee, ve patlatıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Patlattım. Şimdi tabi buradan gözükmüyor. Tahmin edeceğin üzere. Yani yukarı doğru patlamaz, aşağı doğru patlar. Bunu öğretmiş olduk. Ee, ve buradaki bomba da bir işe yaramadı. Şurada hemen patlatayım bir tane daha. Bir türlü patlatamadım çünkü. Bu videoyu bugün yüklemek istiyorum artık. Bu arada saat sekiz kırk. Akşam. Ayın altısı. Ocağın altısı. Evet. Heh, yaptığı etki bu arkadaşlar. Yaptığı etki budur. Ee, normalde daha da uzar. Uzar yani. Şu, bakın oklar, bakın şuraya kadar falan gelmiş mesela. Tabii uzar bunlar. Ee, uzadıkça uzar. Bir de son olarak da şunu göstereyim. Zaten fazla bir patlama alanı yok. Sadece önemli olan, e, içinden çıktı, çıkanlar. Ghost, Ghost.
Ve Blaze çıkıyor arkadaşlar. Buradan da e, bir de klasik e, lav. Bilirsiniz zaten lavı. Ve bu arada bunlar ateşte patlamıyor. Onu da e, rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. E, neyse bunlar çok ses yaptı arkadaşlar. E, arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. E, Twitch yayınlarım olacak bundan sonra. E, yani bundan sonra değil de şimdi yakın zamanda haftada bir başlayacak. Yani bu ayın sonuna kadar e, bunun olmasını planlıyorum. Çünkü kamera alacağım. E, bütün yayınlarım kameralı olacak. Kamerasız yayın çekmeyi sevmem çünkü. E, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın diyorum ikinci kez. Ve hoşça kalın.